Elif Eylül 10 yaşındaydı. Hatta Mayıs'ta 10 oluyordu. İşte Ece Birçe de 6 yaşındaydı. Ee, eşim Sena vardı, Sena Gövce. Ee, onlar Antakaday'dı. Eşim devlet memuru, fen bilgisi öğretmeni. Ee, ben iş vesilesiyle İstanbul'daydım. Beş buçuk gibi bir fotoğraf ilettiler bana sağ olsunlar. Ee, bizim apartmanda dairesi olup da apartmanda oturmayan biri. Ben zaten o fotoğrafı görünce enkaz haline direkt arabamla çıktım yani Hatay'a gittim. 7 7 7 buçuk 7 saat 7 buçuk saat bandında vardım oraya. 42 daireden oluşan içinde 175 kişinin ortalama yaşadığı bir apartman. Yani böyle 3 katlı 5 katlı bir apartman değil. Oradaki yakınlara diyoruz ki elimizle kaldırın fakat betonla savaş olmuyor. Yani o öyle bir enkazı eline kaldıramazsın. Düşünün ki her enkazın altından ses duyuyorsunuz. Kurtarın beni diye, imdat diye. Ve böyle sadece baka kalıyorsunuz. Yani bu çaresizlik bu, bu bunu başka türlü yaşayamazsın. Onu çıkaran madencilerdi. Kızlarıma ulaştıklarımda benden yani yukarıdan steteskop istediler. O kadar temizlerdi. Çıktıklarında öptüm, sarıldım, kokladım. Hala yanakları yumuşa çıktı. Mis gibi kokuyordu. Benim kızlarım da, eşim de hala onların ten kokusu vardı. Üç uyuyor pozisyondaydı. <laughs> evet birçok cenaze çıkarttım oradan ama insanın kendi yakını olunca çok başka oluyor. Allah gerçekten kimseye yaşatmasın. Mis gibilerdi. Taptazelerdi. Sanki böyle 10 dakika önce vefat etmiş gibilerdi. Kızım akıl etmiş. Whatsapp'tan sesli mesaj göndermiş. Onun telefonda duruyor. Fakat şebeke olmadığı için gönderememiş. Kırmızı ünlem işareti var. Tekrar gönder tuşuna bastığımda patır patır hepsi benim telefonuma iletildi. SMS atmış. Gelmedi. SMS dahil gelmedi. Yazdığı şeyde şu baba enkaz altındayım yardım et. Sesli mesajı da iki tane sesli mesaj atmış. Bir tanesinde baba enkaz Antakya'da deprem oldu. Lütfen yardım et. Ambulans çağır, konum at. Ben atamıyorum. Bizi kurtarsınlar. Bu birinci sesli mesajı. İkinci sesli mesajı baba sana ulaşamıyorum. Lütfen beni ara, bana yardım et diye böyle en son Baba galiba ben de öleceğim. Annemlere ulaşamıyorum. <gülüyor> Karanlık. <gülüyor> Annemlere ulaşamıyorum. Galiba ben de öleceğim diye <laughs> sesli mesaj atmış. Sonrasında bunu yazıya dökmüş. Bu annesinin telefonu. Hala o bu göçüğün altından çıktığı için bu tozlar onlardan kalma. Hiç ne sildim ne bir şey yaptım. Bu telefon annesinin. Annesinin telefonunda o kadar yalnızlık duygusuna kapılmış ki. <laughs> kendi attın seni seviyorum diye yazmış. Kendi attım. Yani enkaz altında korkardı benim kızım karanlıktan. Benim kızım çok korkardı karanlıktan. Benim kızım şu an size de gösterdiğim gibi ölüm belgesinde onu bir geçe yazıyor. Ölüm saati. Saatini gördünüz değil mi? Benim kızım 10.01'de ölmemişti. Benim sadece talebim bir baba olarak bunu anlarlar mı bilmiyorum doğrultusunun yazılması. Hayır, hayır, hayır.